Kore seyahatim iptal olmuş Gönül.
Aa niye?
Ya iptal olmuş ya Haluk ya. Böyle bir şey olabilir mi? Seminer iptal olmuş Gönül ya. Aman.
Neyse canım. Aa.
Bak.
E, tamam canım, sen de z- sıkma canını. Ya bir gün belki hep beraber tatil için gideriz ha?
Bunu böyle yürüyüş yapacağım zaman şeylerin altına, basiclerin altına.
Güney Kore'ye ben Seul'ü çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum Meltem.
Haluk'un muhabbetine de doyum olmuyor maşallah bu akşam.
Saadettin abi herhalde yine.
Ha, evet, evet.
Hakikaten abicim ya kaldır şu kafanı telefondan rica ediyorum yani. İki lafın belini kıralım. Ya aynısını biz yapsak yemin ediyorum bir kamyon laf eder bize yani.
O önemli olmasa herhalde bakmayız telefonumuza. Biz de katılırız sohbete yani.
Herhalde önemlidir. Ona bir şey demiyoruz da merak da etmedik değil yani akşam akşam ne varsa.
Bilemiyorum yani.
Ee, siz rahat rahat konuşun. Ben hemen geliyorum.